Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Şimdi biraz önce 3 tane kuş kaldırdım. Dün mezata çıkardığım Arap. Çok taklası var diyordum, biliyor musunuz değil mi abi? Ah, Doğan'ın ayağından aldım. Bıraktırmak zorunda kaldım. Bıraktım. Şuna bir bakın. Bak. Ya babam boynunu mu kırdı, ne yaptı? Görüyor musunuz mu abi? Her gün bir tane. Isladım kafasını biraz da. Dur babam, tamam babam tamam. Ah, şuna bakın abi. Yemin ediyorum ta şuraya düşüttürdüm. İki tane de bulutta geziyor, veriyor, veriştiriyorlar. Ayağından bıraktırdım yani. Babam boynunu mu kırdı senin be? Babam boynunu mu kırdı senin ya? He? Vay babam vay ya. Şuraya bir bakın abi, deliğe bir bakın. Kanadının altında da yerde ben gitti miydi dönüyordu. Şuralara bir bak babam babam. Dur babam dur. İnşallah ölmem. Ölmeyeceksin değil mi babam? Vallahi yapacak bir şey yok abi, ben size öyle söyleyeyim. Yemin ediyorum bir çeviriyordu. 8 takla, 10 takla, 12 takla, 15 takla beton gibi geldi tuttu hayvanı ya. Öbür ikisi de kaçtı. Bilmiyorum gelirlerse yani. İşte hani diyorum ya abi, uçutmuyor ya. Şuna bir bak babam. Hayvana bir bakın abi. Şöyle bir video paylaşayım dedim abi. Yani öyle söyleyeyim. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Bu kuşlar bulutu seviyor. Bu kuşların sesleri çok gürültülü. Taklayı çok vuruyorlar. Kaçma şansları olmuyor. Taklaya girdikleri zaman 10, 12, 15, 20, 30, inanın Allah'a 40 takla vura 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 buluta sokuyorlar kendilerini. Olmuyor. Dur babam, dur babam, dur babam. Al abi, dün akşam masaya çıkardık işte. Ben ne zaman masaya da bir kuş çıkarsam başına bir şey geliyor. Yapacak bir şey yok. Vallahi bugün baktım üçü de yani ikisi yok. Görmüyorum da. Doğan'da şöyle bir gitti ama artlarına ardına düşer mi düşmez mi bilmiyorum. İkisi de kayboldu gitti. Bakalım nasip. Mehmet abinin orada oturuyordum. Dedim ki abi inşallah gelmez dedim. Şunları kaldırayım. Çok yüksek uçuyorlar dedim. Geldim kaldırdım. Buyur. Gözüm özü kapandı. Kafa bu tarafa duruyor. Güzel babam. Salma kendini. Tamam mı babam? Salma. Evet abi, şöyle bir video çekeyim dedim. Şuna bir bakın abi. Boynunu mu kırdı? Ne yaptı kuşun? Tüh. Evet abi, böyle bir paylaşım yapayım dedim. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakalım öbür ikisi ne yapacak bilmiyorum.